Beşten geriye sayalım mı güçlü güçlü güçlü?
Beş, dört, üç, iki, bir.
Kolay gelsin, eller yıkansın. Bol şanslar hanımlar.
Hanımlar, bacılar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün çeyreğimizi aldık. Teşekkür ediyorum verdiğiniz beşlerden dolayı.
Tebrik ederim.
Elinize, emeğinize sağlık. O beşleri verdiğiniz için ağzınıza, dilinize sağlık.
Tebrik ederim.
Bugün de inşallah verirsiniz.
Tebrik ederiz.
Belki kendi gelinimi bulurum, benim gelinim alır.
Tabii.
Evet.
Ben herkesi, tabii kimin nasibiyse.
Kimin kısmetse bulabilirsiniz tabii ki. Hadi onu bunu boş ver de kız, ben bugün şoktayım senin yüzünde.
Buyur canım.
Kız Ramize bacım.
Neden bacı? Ne oldu bacı?
Sana ne oldu? Dünkü Ramize nerede? Onu ne yaptık? Kaybettik. Sen kimsin? Tanıyamıyorum seni.
O dünkü Ramize öldü.
Öh.
Şimdi yeni, yepyeni imajlanlı bir Ramize geldi.
Ama ne oldu? Yani ne diye böyle bir imaj yarattım ben onu anlayamıyorum.
Eski Ramize öldü, yeni Ramize geldi. Çünkü artık ben kendi hayatımı, kendi şeyimi yaşayacağım. Çünkü kalbimde biri var. Bundan sonra hep böyle olacak.
Kalbinde biri mi var?
Ramize,
Evet.
Aa kız!
Ramize teyzeciğim.
Buyur canım.
Teyzeciğim diyorum bak üstüne basa bas.
Teyze deme bana lütfen.
Ne olmuş size böyle?
Ben ne teyzeyim ne ablayım. Bana lütfen Ramize Hanım bundan sonra diyeceksin.
on yaş yirmi yaş birden gençleşmişsiniz.
Evet.
Bundan sonra size Ramize Hanım diye hitap edeceğim.
Evet. Evet canım Ramize
Kız sana bu değil.
Ne olmuş size böyle?
teyze. Ben bundan sonra böyle hayatımı yaşayacağım.
Kız Ramize bacım.
Çünkü çok sevinçliyim, çok mutluyum hayatımda.
Biri mi var hayatınızda?
E biri var diyor kalbinde.
Evet biri var. Evet güzeli.
Ne zaman oldu bacım? Dün mü oldu?
Dün olmadı zaten, yani daha önceden vardı.
Biraz anlatır mısınız?
Ee, ben bunu e, hastanede kan vermeye gitmiştim. Kan sırasında beklerken
O da mı kan veriyordu?
o da kandı, bana sırasını verdi. Buyurun hanımefendi dedi, sıramı siz alın dedi, kanınızı verin.
Centilmenlik yapmış.
Zaten orada bir bakıştık, birbirimize aşık olduk.
Aşık oldunuz.
Evet canım.
Kızlar günaydın.
Günaydın Ezgi'ciğim.
Günaydın. Nasılsınız?
İyiyiz canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim. Dün çeyreğimi aldım. Dünkü çeyrek benim için çok önemliydi. Tıpkı bugünkünün benim için önemli olduğu kadar. Neden? Bugün final. Bileziklere kendimi çok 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 yakın hissediyorum. Alnımın akıyla geri döndüm ve gelir gelmez ikinci sıralara yükseldim. Şimdi gözüm nerede? Zirvede. Uzun yıllar sonra tahtıma inşallah geri döneceğim.
Bugün bu konuşmayı yapıyorum. Pazartesi de inşallah açılışımı yapıp bileziklerimi kutlayacağım.
İnşallah Ezgi'cim senin adına sevinirim ama kayınvalidemin vermiş olduğu o sırf ceviz yüzünden bana verdiği puana da üzülüyorum. Üzülmüyor değil değilim yani. Söyleyemedim bile artık sinirden. Bu cevizler, fındıklar, fıstıklar geliyor, geliyor, geliyor. Ya seni buluyor ya beni buluyor. Bir şekilde maalesef.
Maalesef. Daha önce onun azizliğini ben de yaşamıştım.
Ama senin adına gerçekten sevindim.
Ya neyse bu konuları kapatın bence artık çok sıkıcı olmaya başladı.
Evet, bence de senin için çok üzücü.
Işıl'cığım, Ramize teyzenin bu hali ne? Allah aşkına anlatır mısın?
Canım döndün dolaştın Ramize teyze de mi geldi? Neyse sordun bari anlatayım.
Vallahi merak ediyorum.
Vallahi Şirincim ben de bilmiyorum ne oluyor Ramize anneme. Ben de şüphelenmiyor değilim. Şu iki üç gündür bir haller var. Hele bir haller var ki buraya verdim izletirlerse belki zamanı gelince beni daha iyi anlayacaksınız.
Aa. Aa.
Aa.
Bir süslenmeler, bir püslenmeler, bir bakımlar falan filan.
Aa.
Işıl yalnız inanılmaz bir değişim.
İşte ben de ona şaşıyorum ya zaten hayatım.
Kan sırasında kanım kaynadı. Benim içimde vızır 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 sanki bir şeyler hopladı.
Aa!
Yüreğimde geldi çok
Aşk doğdu.
Kalp çarptı.
aşk doğdu. Birdenbire aşk doğdu.
Kız dikkat et, kalbinin ritmini bozarsın. Bak ben sana diyeyim, yaşın kaldırmaz onu.
Vallahi Reyhan Hanım, çünkü yaşamadığım şeyi şimdi hayatta yaşayacağım bundan sonra.
İkinci ilkbaharın oluyor.
İkinci değil, ilkbaharım.
Hiç yaşama.
Aa!
Çünkü şey yapmadım, ben hiçbir şeyi anlatmayacaktım ama bundan sonra her şeyi anlatacağım.
Ay.
Çünkü gençlik baharımı yaşıyorum.
Ama
Kız adam nasıl adam?
Yaşayamadım hiçbir zaman.
ne? Zengin mi?
Adamdan haber ver bana. İyi mi, kötü mü, nereli, kimin nesi?
Adam çok iyi.
Fakir mi?
Albay emekliliği.
Zengin mi?
Ne?
Albay emeklisi.
Albay!
Evet bize.
Askeriyede.
Aa!
Evet emekli olmuş.
Kız komutan gibi bu.
Evet.
Evi var mı evi? Ev çok önemli biliyorsunuz.
Ayvalık'ta evi yazlı var. Şey gibi.
Oo!
E, Alsancak'ta beş katlı apartmanları
Kız sana devlet kuşu konmuş.
Oo, Işıl'a da bir daire verirsiniz.
var. Her şeyi evet. Bana hemen evlenme teklif etti.
Ah!
Aa!
Bana dedi Ayvalık'ı evi üstüne yapayım.
Aa!
Alsancak'taki hangi daire istiyorsan onu da üstüne yapayım dedi.
Kız sana devlet kuşu konmuş
Ben
Yıldırım
başına.
evet hiç sorma.
aşkı.
Aa!
Yani normal değil bence. Hiç araştırmıyor musun? Kaynanla evin aynı evdesin sen. Hiç fark etmiyor musun?
Arkasındayım o konuda, merak etme yani. Ben de sizin kadar merak ediyorum kızlar, inanın.
Hiç çaktırmadın bir şey.
Ben de sizin kadar çok merak ediyorum. Aklıma bir şeyler geliyor ama bir şey de kondurmak istemiyorum. Kendisi bence açığa çıkaracak bunu.
Aa.
Aa, ne gibi bir şey?
Nasıl yani?
Bak.
Kendisi açığa çıkaracak bence bunu yani.
Sen ucundan biraz çıtlat.
Bu kadar kendini özenen bözenen bir bayan ne yapabilir sizce?
Normal değil diyorsun.
Vallahi hepimiz kadınız. Bu kadar kendine özeniyorsa, kendini bu kadar mutlu hissediyorsa bence
Bir şeyler var ama.
Vardır bir şeyler değil mi?
babaanne aşık olabil, olmuş olabilir.
Aa.
Ay keşke.
Biri Ramize babaannemi seviyor olabilir.
O olabilir, neden olmasın?
İlanı aşk edilmiş olabilir.
Babaannem her şey olabilir.
Bak, bak, Hallere bak hallere.
Gözleri yeşil.
Oo!
Bak mesela yetmiş yaşına girecek ama kaşları bile simsiyah.
Ramize teyzeciğim.
Kendi beyazlığı hiç yok.
Evlenmiş, ayrılmış mı?
Yani.
Gözlerine kadar.
Karısı ölmüş mü?
Hanımı ölmüş.
Allah rahmet eylesin eşine. Ama ayrılanı, boşananı değil de eşini kaybedeni almak benim kitabımda daha iyi.
Eşi zaten ansızdan ölmüş, kalp krizinden, kalp krizi geçirmiş.
Ha, yazık, nur içinde yatsın.
Şu an oğlumdan ayrılmak istemiyorum çünkü şu an karar veremedim. Oğlumu da çok seviyorum çünkü nasıl yapacağım, nasıl ayrılacağım diye düşüncelerdeyim.
Işıl, Işıl, Işıl ne olacak?
Vallahi git, kaçırma. Ay Işıl da kurtulur be.
İkisini de.
Ama çok kıskanıyor, çok seviyor.
Ramize bacım git, evlen. Işıl da kurtulsun, oğlun da kurtulsun.
Yuvanı koru en azından.
Zaten şöyle bir evlilik yaparsam
Sen zor bir kadınsın.
Evet.
eğer gerçekten bana evi bir daire ister yazlığı onlara yapacağım, ister mesela Alsancak'taki evi onlara vereceğim.
Işıl'a bir daire. Evet.
Kız bak hele.
Onlar da yaşasın tabii.
Kız Ramize bacım gelirim sana.
Ama siz Işıl'ı
Buyur gel bacım.
Bir tanışırım,
bırakamaz.
Buyur.
kararımı veririm.
Buyur gel tanıştırayım hadi.
Al sen bu adamı askeriye tam böyle kuralcıdır, otoritedir.
Şirinciğim sen benim kayınvalidemi bırak da kendi kayınvalidene bir gel istersen. Ben neler duydum ya giyinme odasında öyle.
Derken?
Resmen seni öyle bir sindirmiş ki kadın altlı üstü oturuyorsunuz diye.
Nasıl yani? Ne alakası var?
Kalkmış kız diyor ki anne diyor bana yemek masası lazım.
Ne oldu?
Almam lazım. Şimdi sırası mı Şirin diyor.
Aa,
Aa,
Bilezikleri aldın hemen oraya mı harcamak zorundasın falan. Ya senin evine nasıl karışabiliyor?
senin evine kayınvaliden mi yönetiyor?
Hayır karışma değil. Ben genelde onu akıl danışırım kayınvalideme.
Bu akıl danışmak değil, bu başka bir şey.
bir yemek masası almak için de akıl mı danışırsın?
Hayır yani.
Tabii zaten benim bir masam var aslında. Küçük bir masam var ama.
Aa.
Nasıl
E şimdi sana alma diyor, almayacak mısın?
E,
Sen de almayacaksın ihtiyacın olduğu halde.
hayır. Ben ona danıştım ama o bize yeterli. Hani ben biraz daha büyük bir masa istiyorum. on iki yıldır almamıştık. Hani böyle genelde e, sofrada yiyoruz.
olması gereken
Kaç yıldır masan yok?
on iki yıldır masam yok, almamıştık.
Oo.
Tabii küçük orta sehpa aldım. O da misafirim geldiği zaman yetiyor bize.
Peki neden kayınvalidene sorma ihtiyacı duyuyorsun evine bir masa alırken? Paranı kayınvaliden mi veriyor?
Sonuçta buraya beraber katıldık ya, hani biz paylaşacağız kazandıklarımızı diye anlaştık.
ne kadarını?
Tamam da sonuçta sen kayınvalidene bölüşürsün.
Yarısını.
Beş bilezik ona verirsin de harcayacağın o beş bileziği de mi ona soracaksın?
Yani.
Yani ben fikrini alıyorum sadece, ne yapalım, ne yap- nasıl yapalım gibisinden. Fikir alışverişi yapıyorum ben.
Bence yapma, bak evine bir masa bile <laughs> alamıyorsun.
Bence bu fikir alışverişi değil, izin.
Vallahi bak gerçekten seninle Şirin'in aynısı bizim bitişik komşumuzda. Gelini çekmediği çile yok. Bak gelinin de az önce duydum ne diyor. Masam bile olmadı diyor. Masa aldırtmadı bana diyor. Kolumda kazandığım bileziği bozduracağım da diyor masa alacağım. Sana ne? Sen onun evine niye karışıyorsun, masa aldırmıyor? Bana beni kınıyordu.
Pırlantayı koymamıştır, aldırmıştır, bilmem almamıştır da. Şimdi ne oldu masa? Mas masa her eve lazım.
Pardon. Pardon ya. Ben masa almamış mıyım?
Aldırmamışsın demişsin, bizde yiyip içiyorsun.
Aldırmamışım.
Ne gereği var masraf ediyorsun?
Evdeki masayı ne yapacağız peki? Evde aldığım masa ne olacakmış?
Bak.
Hanımefendi bileziğini bozdurup da masa mı alacakmış?
Masa alacakmış. Evet, masa yok.
Hiç kusura bakmasın.
Ya bir evde yemek masası sandalyesi olmaz mı?
Olur.
Yerde yiyormuş kız.
Olur.
Reyhancığım var masası. Neden olmasın?